Master T V'den herkese merhaba. Elden Ring Türkçe tam çözüm yeni bölümüne hoş geldiniz. Şimdi bu bölümde bir saniye şu koltuğu düzeltelim. Kendine gelsin. Tamam. Şimdi bölümde Gelmir kahramanın mezarı var şuraya. Gelmir Hero's Grave. Burayı zaten daha önce keşfetmiştik. Grace'ini açmıştık. İlk defa gelecek olanlar var ise şunun etrafından dolanarak gelebilirsiniz. Şu kısma kadar geldikten sonra geçmeyip buraya gelince asansör var, kapı var. Bir kulenin arka tarafında bir yerde. Oradan geçerek gelebiliyorsunuz. Şimdi burası, burası problemli. Bundan önceki kahraman mezarı gibi problemli. Yine burada da şöyle bir makine olacak. Makine gelip gelip gidecek. Ama biz şöyle geçelim. Şimdi şunu yukarı, aman dikkat. Şeyimiz yok. Acele, acele edeceğiz birazcık burada. Şuraya atlayabilirim. Oh, son anda geçtim. Şöyle lavlara değince bunlar direkt ölüyorlardı galiba ya. Değdiremedim ki lava. Direktmen gitti. Şimdi bu daha da aşağıya gidiyor. Yani bizim burada çok daha hızlı olmamız lazım. Ee, hayır, geç kaldım ya. Oh, Allah'tan öldürmedi. Bu yukarı çıktığında inmem lazım. Şu köşeye atlayacağız. Hemen. Hemen. Şöyle. Şimdi burası üç kısımdan oluşuyor. Ya öyle artık. Şu yukarısı birinci kısım. Dümdüz aşağı inerseniz boss'a gidiyor da buranın boss'una. Şimdi boss'a gitmeyeceğiz hemen.
Burada klasik her zamanki alev makinesi var da söndüremedim. Koş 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 koş. Buna bir kere vurmamız yeterli diyecektim. Neyse tamam, problem yok. Şimdi bu yerde kalsın. Şuranın üst kısmına çıkmaya gerek var mı? Yok. Şimdi burada suikastçiler vardı. Hah, bak. Şimdi şurasıydı galiba. Buradan bir yerden bunun üstüne atlayacaktık ama. Ha, burası geldiğim yer, pardon. Diğer tarafa geçeceğim. Hı. Burası değildi. Oy. Hayır, erken geldim ya. Bakın nasıl saklanmış buraya. Hain. Peygamber devesi kılıcı verdi. Mezarlık gölgelerinin çift taraflı kılıcı. Şimdi şurası mıydı ya oraya atladığımız yer? Şuranın üstü müydü? Yukarısı mıydı? Ha, şunun tepesiydi. Daha var. Dur. Geleceğiz oraya. Bir dakika. Hayır, buradan böyle ilerlemeyeceğiz. Şunun üstüne atlayacaktık da. Bir saniye.
Taç kılıç anahtar. Burada bir yerde millet e, geri geri zıplayarak şöyle bir şeyler yapıyorlar da ben beceremiyorum ya. Onu denedim. Olmuyor ya, beceremiyorum ben. Neyse, tam problem yok. Zaten baş kısma dönmem lazımdı. Şöyle gidelim. Buraya ürünlerinizi harcayıp gelin yani. Öyle ölebilirsiniz burada epey bir. Problem değil. Burada ölmek ayıp değil arkadaşlar. Hı hı. Hayır, bu kadar hızlı mı? Hı hı. Oğlum çok hızlı geliyorsun ya. Farkında mısın? Şunlarla uğraşmayacağız. Şu makineye vurayım da bunları bir kessin.
Şimdi orada benim rünler var da. Rünleri alsam nasıl sıyrılamıyoruz mu ya? Hmm. Şöyle ineceğiz. Hızlı ol. Abi çok yavaş gidiyorsun ya. Biraz hızlı olur musun? Ay bu. Ha, ciddi misin ya? Yedin bitirdin beni ya. Hı hı. Şuraya. Ya burada da blood şey var ya. Ya bu güçlü olan yani. Ben bunu kesemem şu anda. Estus'um kalmadı hiç. Oo, kestim. Güzel. Ve işte bu. Kan tazısının zırhı. Geldi. Gelmir şövalyesinin miğferi ve zırhını da aldık. İki tane zırh ve miğfer aldık şimdi. Normalde şimdi buradan boss'a gidilecek de birazdan. Üzerine atlayacağız ama boss'u nasıl keseceğiz işte o problem.
Hayır ya, aşağı düştüm ya. Acaba boss'unu şeysiz kesebilir miyim? Estus'suz bu canla kesebilir miyim? Merak ediyorum yani. Ama önce şunun üstüne bir düşmem lazım. Şimdi buradan yukarı çıktığımız zaman şuradan düşmeden şunun üstüne bir geçeceğiz. Sonra bir de şuraya atlayacağız ya. Oha, atladım. Bu zor bir atlayış ya bu arada. Tam bunun buraya geliyoruz. Tam bunun buradan onun üstüne düşeceğiz. O bizi götürecek aşağıya kadar. Hı hı. Abi keşke bir Estus'um da olsaydı. Ya bu arada bak şu kan şövalye kantası şövalye zırhı gayet geçerli. Tam dönünce. Dönecek. Hop. Aa! Olamaz ya. Evet, deneme yanılma. Deneye deneye en son atlayacağız oraya. Tam durduğu sırada atlayacağız o zaman. Döndüğü gibi hareket ediyor çünkü. Bunu yok edemiyoruz. Ben geldiğim zaman bayağı bir bakmıştım yok etme yöntemine de. Bunu yok edemiyoruz. Şuradan da gidebiliyoruz aynı yere. Ama şuradan daha rahat. Şimdi önce şunun üstüne bir zıplayalım. Bak. Aa, zıplar mısın? Şu duvarı çaprazdan duvara doğru. Hop. Şöyle biraz eğim vereceksiniz sağ tarafa. Atladı. Sonra şuraya. Hop. Ahaha, işte bu kadar. Gidiyoruz. Sonra şuradan sağ tarafa atlamamız lazım. Hayır. Oğlum nasıl düştüm ya? Hayır ya. <laughs> Abi nasıl atlayamadım ya? Şaka mısın? Ciddi olamazsın şu anda. E burası boss'a geliyor da. Peki boss'un şeyi var mı? Heykeli var mı? Boss'un heykeli yok ki. Belki Marika heykeli vardır ya. Bilmiyorum ki, boss'ta ölmedim daha önce.
Ha, Marika heykeli var. Süper, tamam. <laughs> İyi iyi. Allah'tan ölmedim ya. Şöyle. Ya boss bildiğimiz bir boss. Klasik boss. Öyle özel bir boss değil. Yani milyonlarca kez karşılaştığımız Cengaver'in Kızıl Kurdu. Al sana bundan atsam olur mu? Problem yok. Marika heykelinden doğacağız yine. Boss'ta kan tazısı daha çok iş yapar. O verdiğim hasara bak. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Ben o başlangıçta ölmeseydim eğer onu yenebilirdim belki de yani. Biraz dikkatli gidip baksana. Üçüncü vuruşumda ölecek yani. Gerçekten yenebilirmiş. Ben bu kadar hasar vereceğimi beklemiyordum. Haha. Kan tazısı Şövalye Flo. Çok güzel bir eşya verdi. Kan tazısını artık çağırabiliyoruz. Ve ölüm kökü. Bir ölüm kökümüz daha var artık. İki tane bir sürü görevleri burada ilerletiyoruz artık. Evet, burası böyleydi. Burayı tek bir bölüm şeklinde yapmaya yap yapayım dedim. Aslında bir yer daha yapabiliriz miyiz? Hı hı. Şurada da var aslında bir tane yer. O tarafa geçebiliyorsam eğer buradan geçemiyorum. Oraya diğer taraftan gelmem lazım. Büyücü Azur'un Büyücü Azur'un oradan gidebiliyor muyuz oraya? Eğer gelebiliyorsam orada da bir tane mağara var. O mağarayı da yapabiliriz aslında. Ha, burası buraya geliyor. Bir saniye o zaman.
Tamam, şimdi bir mezarlığa geri döneceğiz. Mezarlıkta bir tane kılıç vardı ya, onu unuttum. Onu alacağız. Yani çok basit alması bu arada. Hemen göstereceğim. Şöyle ineceğiz aşağıya tekrardan. Şuraya. Aslında ilk yapmam gereken oydu. Kılıcı alıp oraya gitmekti. Ben kılıç yerine önce diğer yerlere gideyim dedim de. Ama problem değil. Şimdi bu gelsin. Direkt aşağıya. Tekrar buraya. Oy, burada duruyor. Tamam, problem yok. Hiç sağa sola inmeden direktmen aşağıya kadar ineceğiz. Aa, şöyle indi indik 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 indik. Çıkır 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 çıkır. Bu buraya gelemiyor zaten o makina. Makina buraya giremiyor. Şu. <laughs> Evet. Yüzüklü parmak. Şimdi buradan çıkalım. Buradan çıkınca aldığımız eşyaları, setleri ve hmm, şeyleri deneyeceğiz. Buradan nasıl çıkılır? Çok kolay gösteriyorum. Şuradan karşıya geçeceğiz. Çıkmanın iki yolu var. Biz boss'u kestiğimiz için oy ölüyordum ha. Daha rahat çıkıyoruz. Eğer boss'u kesmediyseniz, boss'u kesmek istemiyorsanız şuraya geliyor zaten. Buraya gelince üzerine atlayın, yukarıya çıkartıyor sizi. O yüzden biz boss'u zaten kestiğimiz için direktmen boss'un oradan geri dönebiliriz. Boss alanına bir gidelim de orada yeni aldığımız bu, bu şey çok güzel ya. Ben bunun özelliğini kullanabiliyor muyum şu arada bilmiyorum da. Şimdi bakalım.
Çok troll bir kılıç ya. Yaşayan bir kılıç bu arada. Bilinci olan bir kuş. Kalkan çok güzel bir kalkan ya. Kan kaybını arttırır diyor. Büyüleri de savuşturabiliyor bu kalkan. Şimdi bir saniye. Nerede bu kılıcımız? Burada. Yok, çene kemiği. Bu. Heh, kullanabiliyorum, çok güzel. Bak şöyle küçük bir şey, tamam mı? Hop. Büyüyor. <laughs> Şöyle büyüyor. Bir daha güç tuşuna basarsak bir dakika. Heh. O devlerde çok işe yarıyor. Devlerin altına geçiyorsunuz. Pat bir kaldırıyorsunuz, dev yerde. Çok güzel. Şimdi aa, burada şey var. Kök reçinesi var. Şimdi zırh setimizi deneyelim. Yeni güzel zırh setleri aldık. Bak bir tanesi Gelmir Şövalyesi'nin zırhı. Bu ne be? Ha, Tanrı postunun şeyi. <laughs> Bu da güzel. Ee, nerede o Gelmir Şövalyesi'nin zırhı? Heh. Şöyle bir zırh. Başlığı güzel bunun ya bu arada. Şu başlığı bir şeylerle kombinleyebilirsiniz yani. Evet, geldik benim favorilerimden bir tanesine. Ben bunun sadece başlık kısmını çok hoşuma gitmiyor. Onun dışında normal setini ben çok seviyorum. Şöyle kendi kılıcıyla deneyelim bir de. Bak, kan tazılısı olduk. Şöyle yere de çökeyim. Aha, tam kan tazısı gibi bekliyorum şu anda. Şu an boss oldum. Buraya gelse birisi boss zannedecek beni. Şöyle arkamı dönük beklesem de olur. Şimdi bir dakika, eşyada herhangi bir özelliğimizi yükseltmiyor aslında bu da. Şimdi bunun sadece buna şundan bak. <laughs> Sakal ekledi bize. Şimdi ben buna e, şundan yapsam, kombinlesem nasıl olur? Bak güzel oldu ya. Biraz da böyle ilerleyelim. Değil mi? Biraz da bu şekilde ilerleyelim ya. Değişiklik olsun. Farklılık olsun. Evet. Şimdi seviye atlayabiliyorsam aslında ben bir seviye atlayayım.
Şöyle dönelim geri. Ha bak, ilerleteceğimiz bir quest line vardı aslında. Ama neyse ya, bir sonraki bölümde mi? Yok, bu bölümde yapabiliriz. Bölümde quest line'larımızı ilerletebiliriz. Şimdi biz bir tane şey bulmuştuk. Bir lanet bulmuştuk. O laneti buna getiriyoruz.
No. You have felt I can smell it on you.
Bak, laneti hissettin diyor. Kokunu alıyorum diyor.
Apparently my seed bed is ripe and waiting. 'Twas a brief respite. I must go and unshackle my corporeal flesh trapped in this.
Şimdi bize bir tane anahtar verecek. Bu oyunda çok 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 sonrasında ulaşabileceğimiz bir yerin.
I can kill you, then the pox. Go and unshackle trapped in. I can then the pox will true.
Bak ne diyor bize?
Go and unshackle trapped in this sewer jail. I can kill you, then the pox will truly be a
Seni öldürüp cesedini kirletebilirim diyor. Aslında bize ya çok değişik bir karakter ya. Bizi ya, eğer ona yardım edersek bizi öldüreceğimizi falan öldüreceğini falan söylüyor da. Sürekli. Öyle bir şey. Şimdi tamam, bunun questline'ını biraz ilerlettik. Bu anahtar önemli. Ben ilk oynadığımda o kapının anahtarını
Journey to the capital, Leyndell. The two fingers you may be.
Leyndell'a git diyor bize de. Ee, Leyndell'e daha çok var. Tamam, bunu ilerlettik. Bir questline daha ilerletebiliyoruz. Şuraya gelelim. Beşinciyi de vereceğiz.
I won't forget mine. I must have
Tamam, yaratık pençesi verdi.
feet.
Daha fazla getir diyor. Getireceğim. Sana daha fazla getireceğim. Sen merak etme. Daha var yani. Dolu. Getireceğiz. Tamam. Şimdi seviye atlayabiliyor muyum? Atlayabiliyorum. Bir seviye daha atlayayım. Şu çeviklikten devam edeyim şimdilik. Şunu elliye kadar götüreceğim. Belki ilerleyen kısımlarda eğer Moonveil Blade'den sıkılır da vazgeçersem e, inanca döneceğim. İnanç büyülerine e, şeyimi düşürüp e, Intelligent'ı Faith'e geç-, geçeceğim. Şimdilik bölümü de sonlandırayım burada. Hatta şeye gideyim, orada sonlandırayım. Ee, Kayıp Lütfa gideyim, orada sonlandırayım. Tamamdır. Şimdilik bu kadar. Kaldığımız yerlerden devam edeceğiz. Daha keşfedeceğimiz çok şey var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.